Nasıl olur da bir algı operasyonuyla olayı çok fazla büyütüp arkasından sıyrılmak, sorumluluktan kurtulmak istiyorlar.
beş yüz yılda bir deprem olur, o da bizi buldu. Meseleyi iyi tartmak lazım. Bir, on ilde bir olmuş. Herkese yetişmeniz gerekiyor. İki, kış şartları, kışın en sert zamanında. Üç, bizim ilk gün depremde havaalanı pert oldu. Şimdi bütün bunlara baktığınız zaman hakikaten bir de çok yayıldı. iki binin üstünde binada hasar var. Yani daha doğrusu bina çökmüş. Hepsine bütün dünyadaki e, akutçuları getirseniz anca yetişirler.
Öyle sana kim inanır, sana kim kanar?
Bir algı operasyonuyla olayı çok fazla büyütüp arkasından sıyrılmak, sorumluluktan kurtulmak istiyorlar.
Bu kadar yalan. Gel diyorsun ve geleyim.
Arkasından sıyrılmak, sorumluluktan kurtulmak istiyorlar.
Bu kadar yalan. Gel diyorsun ve geleyim. Sana söyle
Hepsine bütün dünyadaki e, akutçuları getirseniz anca yetişirler.
Yalan, yalan, yalan. Senin her şeyin yalan.